Herkese merhaba. Bugün size çok güzel bir pilav tarifi vereceğim. Görüntüsü muhteşem, kıvamı da gayet tane tane. Bence bu tariften sonra lapa pilavlara artık son diyeceksiniz. Malzemeler görselde gördüğünüz şekilde. Önce tereyağımızı bir güzel eritiyoruz. Sonra verilen ölçü kadar sıvı yağ da tereyağına ekliyoruz. Bunu da birazcık kavuruyoruz. Sonra pirincimizi katıyoruz. Pirincimizi de bir güzel kavuruyoruz. Kavuran pirincimizin üzerine verilen ölçü kadar su ekliyoruz. Sonra tuz ekliyoruz. En son berrak, saf bir görüntü için birazcık da limon katıyoruz. Karıştırma aşamasına dikkat ediyoruz. Çok fazla karıştırmıyoruz. Bu pirincin tane tane olmasını etkiliyor. Demleme aşamasında peçete kullanıyoruz. Bu da tane tane olmayı etkileyen bir etkendir. En son gördüğünüz gibi bembeyaz ve aşırı lezzetli bir pirinç ortaya çıkıyor. Sonra görselde gördüğünüz gibi gayet şahane bir sunumla pilavımız